Merhaba. Videoya başlamadan önce nasıl başlasam diye ya da videoda ne anlatsam, yani ses kaydımda ne söylesem diye düşündüm. Ben dedim ki doğaçlama konuya başlayayım. Yani zaten zamanla konu konuyu açacaktır diye düşünüyorum. Ee, çevremde birisi vardı. Ee, bu konuştuğum kişi elli beş altmışlı yaşlarda falan. Konuşma esnasında şöyle dedi. Bugün de bitsin diye diye dedi. Ömür geçiyor dedi. Bu yaşa geldim falan dedi. Benim de uzun yıllardan beri kafamda bir fikir vardı zaten, hani bir istek vardı. İçerik üreteyim, insanlarla paylaşayım ki hani insanlarla etkileşime geçmeyi çok severim. Ve ben bunu yıllar öncesinde başlatmıştım. Lakin bir noktadan sonra iş hayatına atılmam falan filan derken e, bu koptu. Sonrasında hep böyle tekrar bir YouTube'a dönüş için istek vardı içimde, düşünce kesinlikle vardı. Ama şeyi fark ettim o abiyle konuştuktan sonra. Ya şu zaman başlarım, şöyleydi, böyleydi derken aradan yıllar geçti. Şimdi aradan geçen o yıllardan sonra bir de şöyle de bir olay var. O geçen yıllarda o süreyi ben değerlendirmiş olsaydım şu an nasıl bir konumda olurdum? Bir de bunu düşündüm. Yani bir şey yapmakla yapmamak arasındaki fark çok büyük ve bir yerden başlamak lazım. Bakalım e, gün geçtikçe kendim için, yani kendimi geliştirmek adına bir şeyler yapacağım. İşte bu yani görsellik de olsun, ses kayıtta düzenlemeler olsun, çeşitli program araçları kullanmada olsun falan. Onun dışında yani başlangıçta biraz amatörlük olabilir. Tabii bu olacak. Yani öyle en azından şey süreci kayda alabilmiş oldum. Bu çok güzel olur benim için. Bir de şeyi fark ettim. Mükemmelliyetçilik. İyinin düşmanı mükemmelliyetçiliktir diye. Yani harbiden öyle. İyinin düşmanı mükemmeldir falan. Abi insan bir şeye başlarken direkt en iyisini, en mükemmelini yapayım istiyor. Ama bu mümkün değil. Ve her zaman iyiden, ya kötüden iyiye doğru ilerlemesi lazım. Tak diye bir anda iyi olamazsın, bir anda iyi sunamazsın. Ve emin olalım ki yani kim direkt iyi, direkt önümüze sunuyorsa mutlaka onun öncesinde bir süreç vardır.
O yüzden e, benim hatalarımdan bunu sayabilirim. Direkt mükemmelliyetçilik çok işte de vardır. Bu sanırım bizim en büyük düşmanlarımızdan birisi. Yani bizi en çok engelleyen şeylerden birisi de budur. O yüzden çok mükemmelliyetçi olmamak lazım. E çünkü iyinin gerçekleşmesini engelliyor. Ve abi yani mükemmel diye bir şey varsa, ulaşılabilirse oraya çıkmak için kötüden başlaman lazım. Ya da iyiye ulaşmak için yine kötüden başlaman lazım. Bir şeylerin başlanmasını engelliyor. O yüzden bir yerden başlamak lazım. Ve mükemmelliyetçi olmamak lazım diyorum. Bakalım, podcastleri dinlemeyi her zaman sevmişimdir. İnsanlarla bir şeyler paylaşmak istemişimdir. Yolda yürürsün, düşünürsün. Kafandan bir sürü şey geçer. Yalnızsındır. Ne bileyim o anda o atmosfer seni etkiler. Havanın durumu olabilir, yağmur olabilir, akşam olabilir, gündüz olabilir. Çevrede gördüğün insanları düşünebilirsin. Kafandan bir düşünce geçer, düşünürsün. Abi de sonra bunları paylaşabilmek istedim. Benim gibi düşünen mutlaka bir sürü insan vardır. Diğer insanlarla paylaşabilmek, konuşabilmek. Yani ne zamandan beri yapacağım diyordum. Bugün başlamış oldum. Yani umarım devamını da getirmek gibi bir planı var. Podcast dinlemeyi dediğim gibi çok severim. Ve hani bu podcastler yani belli düşünce kalıpları üzerine değil, din, siyaset üstüne sürekli konuşmalar şeklinde değil abi. Günlük hayattan yaşanan olaylar üstüne olabilir. Ki illaki birçok kişinin de yaşadığı benzer şeyler olacaktır. Bunlar üstüne konuşmak, dinlemek isterim. Ben mesela o durumda ne yapmışım? Bir başkası olsa ne yapardı? Bir başkası da dinlediğinde ben ne yaptığımı dinlediğinde abi o da kendince yorumlayacak. Ya benim hoşuma giderdi. Baktım başka yani çok yapan yok ya da bana denk gelmedi ya da neyse işte ben kendim yapmak istedim. Böyle. Yani bir sonraki kendi kendime düşünceler video grubunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben, ben Travel.